Hızlı mı girecek, yavaş mı? Bas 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 de.
Çok şey yap, dipte başkanım, yapıştırıyorsun.
Yapıştır abi. Oo.
Direkt karşıya geçiyoruz. Tatlı gazla, hiç yavaşlamadan tatlı gazla içten dışa. Başkanım yapıştır.
Yapıştır. <laughs> O da güzel.
Evet.
Araban da güçlüymüş ha.
Araba güçlü yapalım. Direkt karşıya başkanım.
Solda mı? Sağda mı solda mı?
Direkt düz düz düz. Başkanım burada.